Merhaba arkadaşlar. Bugün GT Tycoon'un ikinci bölümünü çekeceğiz. Direkt hiçbir şey demeden ama bizim şehrin adı Patron değil miydi lan? Patron. Gönder. Donay. Lan ben neden yıktım burayı? Neyse. Yol yaparız yine. Geçen videoda yol yapmayı da çok sıkıntı çekmiştik. İnşallah şimdi çekmeyeceğiz. Ya. Yürü çektim ben. Ya. Ya. Bölgesi. Bölgesi de ay oldu. <coughs> Buralara em yap. Ya biraz nüfus arttıra. Ya ben işimi hiç bilmiyorum ya. Ne yapsam? Ne yapalım? Aa, para da şey olmuş. Bir tane şundan yapalım mı? Dur bir dur bir. İptal. Dur burada ne oldu öyle? He. <coughs> Bölgesi de. <coughs> Aa, ne güzel ya. En sevdiğim şu kahve şeyi. Kimsenin şehri Piyaso Şevo. Ya ne değişik adlar koyuyorsunuz ya. Patron koyun ya adını. Koymayın lan, koymayın. Aa, giyim yapalım. Giyim. Yan yana iki tane şey böyle. <coughs> Para kazandırsın bu bize. Sonra ev yaparız. Şuralara hep yol yapalım.
Bölgesi. <coughs> Şöyle yol yapalım. Belediye olarak yani bizim işimiz. Şunlar bu 750. Uf, bu ne ya? Bunlar hep Roblox'lu ya zaten. Belediye binası nerede? Hemen şuraya bir tane daha fabrika kuralım. Ay dükkan yani. Ya 600 param olmuş. He, 65 lira. Giyimleri böyle çoğaltalım. Dur bir ya. Dur bir iptal. Şöyle ne yapsak? Karşısına şöyle bir tane ev koyalım. Ya dur be. İptal. Ya da 8 kişilik şeyi koyalım. Döndür. Biraz geri. Bölgesi. 8 8 böyle yapalım işte. <coughs> Ama dur be. Para gelsin. Çok güzel. 8 8 16 tane şeyimiz oldu. Bu arada evlerin neden rengi yok anlamadım. Evet. Hemen şundan bir tane daha koyalım. Bunlar zengin evi. Burası Şükraniye Mahallesi. Şükraniye Mahallesi çok büyüktür yani. Muhtarlık yok mu ya? Bir tane evi muhtarlık yapalım. Ama şu anda hiçbirine paramız yetmiyor. Gidelim başkalarının evine bakalım. Bu arada 225 lira veriyor galiba. 75 mi? 25 mi? Helal be helal. Şükraniye Mahallesi. Bu ne yapmış? Evine gidelim hemen. <coughs> Uuu. Am nereden buldun bunu? Bu var mı?
Aa, annemler gelmiş. Metroda. Ay metro diyorum ya. Aa. Lan sen ne yaptın böyle? Bak çok mantıklı. Buraya Şükraniye Mahallesi gibi bir sokak yapmış. Bugün sokak gibi. Ondan sonra buraya yol yapmış. Mantıklı aslında. Bak benimkisi de patron. Çok fazla ilerlere gitmek istemiyorum. Hemen evimize gidelim. Çok hızlı koşuyorsun. Ülkeden ülkeye. Flash'sın flash. Hemen şuraya bir tane 4 tane bundan koyduk vallahi. 24 nüfusumuz olmuş. Anne hoş geldin. Ne? Odamdayım. Şöyle. Şöyle. Neredeydi o? Heh. Döndürelim. Böyle değil. Heh. Bölgesi de. İşte belediye otobüsleri gelsin buradan.
Yandım, bayıldım.
Heh.
Ay.
Şuraya bir yere deniz yapalım mı?
Tamam.
Evet ya, yapalım.
El yıkadık. Şimdiden mi yıkayacağız?
Dur.
Bir tane kalmıştı galiba İstiklal Marşı yazılacak.
Merhaba anne.
Merhaba Furki, şunları topla ve haftalık şeyini, kitabını, çantanı hazırla hadi anneciğim.
Tamam.
Onu da dosyana koy ödevini. Bak bunları aldım. İki o şeyle sulu boya aldım yedek.
Hı.
Hani 45 liralık hediye çeki vardı ya.
Aha.
Elif'e şunu aldım. Ödev defteri hep istiyordu ya, bak şunu aldım.
Ya bir türlü yapamıyorum arkadaşlar. Aha.
Bunları aldım bir de İstiklal Marşı.
Nasıl Fatih'in sulu boyasını aldım. Furki. Lazım olur diye. Bak bir de bunu aldım. Şişt. Sana 09 uçla kırmızı kalem aldım yedek.
İyi yapmışsın.
Furki. Öbüründe kalem kutuna koymuştum zaten. Bak bana bak, beni dinle.
Ya annem ya bu kadar var.
Bağırmıyorum, söylüyorum sadece. Bak uç aldım sana Furki. Furki. Bak sana uç aldım.
Tamam tamam anne tamam.
Bir de yedek kalem aldım.
Ay.
İyi yapmış mıyım?
He.
Nasıl yani? Benimle irtibata geçersen sevinirim Furkan.
Ya videodayım anne.
Bak okuldan geldiğinden beri ona gömdün kafanı.
Özür dilerim arkadaşlar. Annemin sesi.
Sen kayıtta mısın hala?
Evet. Şöyle küçük bir dere gibi bir şey yapsaydık ya. Ya da dur. İptal dur be. Nasıl yapıyorduk ya onu? Bak şunları. Heh. Heh. Tamam, çok güzel. Yani şimdi şunu şuraya koyalım. Dere gibi bir şey yapalım. Heh. <clears throat> Göl gibi bir şey yapalım işte buraya. Hoş geldiniz su.
Hoş geldin abi.
Şöyle. Heh.
Kesin oyun oynuyordur ve oyun.
Arkadaşlarıma merhaba de.
Merhaba.
Heh. Şimdi kenarları şöyle.
Neden merhaba dedirttin bana? Utandım vallahi.
Ha, keşke yapmasaydım.
Heh, zaten. Al şunu. Heh. Zaten yeşil buraları. Heh, ağaçlandıralım şuraları.
Okuldan geldim, yorgunum. Yatacağım şimdi.
He yap tamam.
Seni işleyeyim be, sonra yatarım. Arkadaşına söylerim onu. <laughs> Utanmadan.
Hemen etrafı ağaçlandıralım.
Ne yapıyorsun şimdi sen?
Şehir yapıyorum. Burası orman.
Akşam nereden uyuyacaksın değil mi?
Ha?
Akşam nerede uyuyacaksın değil mi?
Hı. Tamam, bu kadar yeter. Burası orman.
Koli bandını gören var mı?
Yok. Ben görmedim. Yok.
Sen mi taşıyorsun şimdi bunları? Buraları.
Hı.
Tı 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 tı.
Elif koli bandını gördün mü anneciğim?
Hayır.
Ben şunu şöyle şuraya koyalım. Döndür, döndür.
Aa, çarıyı çalmışlar. Kim çalar çarıyı?
Çok güzel bir yer yaptım. İçindeyim şu anda. Hiç kimse beni göremez. Ha, belediye nereye gitti lan o?
Yola girsene.
Tren gelir, hoş gelir, la la cümle cümle.
Oha, çarpmışsın.
Bütün arabaları ezeceğim ben. Aa, taksi.
Taksi orada.
Hı. Ne oldu lan? He. Müze açmışım. Ben de ne oluyor diyorum.
Onun gücü de mi var? Vay canına.
İptal. Bir yapamadım ya. Bölgesi.
Lan ne yaptım ben? Dur bir, dur bir. Ben yanlış yapmışım. Neyse. Lan demin olmadı mı? Böylesi. Şöyle. Çok güzel.
Yeni sana bunu aldım ha.
Bakayım.
Defter aldım sana.
Bakayım. Aa, ne güzelmiş. El salım el salım.
Evet sana.
Hediye aldım kızıma okuluna ilk günü diye. Bir daha dikkat et, tamam mı annem, karıştırma sınıfını sakın. Tamam mı? İlk sınıf size yemekhanenin karşısındaki. Mutfağın karşısındaki sınıf. Bak bak. Bak Elif Su, mutfağın karşısındaki sınıf sizin, tamam mı annem, oraya gireceksin.
Bölgesi.
Hani yemek pişiriyor ya teyzeler. Onun karşısındaki sınıf sizin, tamam mı?
İyi.
Tamam mı aşkım?
Şurası da beyaz toz.
Hı hı.
Bir daha karıştırmazsın değil mi?
Ay yanlışlıkla.
Öğrendin değil mi bugün bayağı?
Evet. Çok sevdim.
Canımsın. Karıştırmazsın değil mi artık sınıfını?
Tamam.
Karıştırsan da söyle, tamam mı? Benim sınıfım gelincikler de. Tamam mı annem öğretmene?
Buraları hep dükkan
Neden
Tamam mı?
yaptım.
diyeyim?
Hayır, başka sınıfa girersen benim sınıfım gelinciklerde, o seni oraya götürür, tamam mı? Tamam mı aşkım?
Tamam.
Canım benim. Okuldan hiç dışarı çıkma.
İşte kitabımı ver. Sen bir şey. Bunu daha kullanmayacağım. Bu yeni.
Hiç öpmüyorsun anneyi. Sana hediye aldım.
Dur bir yanlışlıkla iptale bastım.
Bugün okul hediyesi.
Teşekkürler anne.
Canımsın.
Döndür. Heh, bölgesi.
Bunu okulda kullanırım anne.
Burası beyaz toz. Şurası da Şükraniye.
Canımsın.
Bunu okulda kullanırım.
Ah güzel kızım benim.
Değil mi?
Nerede istersen kullan.
Evet, şu evlerden bayağı bir koyalım.
Ben bunu okulda kullanırım.
Ama okula götürülmüyor. Kullan evde.
Heh, şöyle şöyle buralara ev koyduk. Döndür bölgesi. Bir tane daha yapalım. Bölgesi. Dur bir yanlışlıkla şey bastım. Ben bölge. Lan çıldırtma beni. Heh. Oldu.
Ben de oynayabilir miyim?
Oynarsın. Bak belediye parkı. Bak burada da orman var.
Bir de bu oyun ne adı?
Şehir Tarçın.
Bu muydu mu?
Hayır. Ha evet, video çekiyorum şu anda. Yani bölgesi.
Ben de çitebilir miyim?
Ha, çekeriz sana da.
Bundan.
Tamam çekeriz. Heh, şu anda yapabiliyorum. Para yoktu demin.
Taşlar da batıyor değil mi buna?
Bilmem. Ya şuraya çok sıkıştık. Yapmışız.
Çarparsana.
Ya açmayacağım çok şey. Şurayı da ne yapalım artık. Şuraya da bir şey yapalım o zaman. Neydi? Neredeydi o? Heh, şurada mıydı? Nerede o? Neredeydi lan? Ya neredeydi o? Unuttum ben. He, şuradaymış. Unutmuşum ben. Döndür döndür. Oldu. Şu ne? He, mezarlık. Tövbe tövbe. Mezarlığı nereye koyabiliriz? Ama bu ne lan? Ama şu an ha yapabiliyorum ama param yetiyor. Yapalım o zaman. Dur be. Ama bu bana para veriyor mu? Para vermiyorsa kötü. Bu arada 50 kişi olmuşuz. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada ormanda evler olsun.
Şey nerede kardeşim?
Kardeşim yok ki. Ne alaka kardeşim?
Elif su çorba koyayım mı annem, içer mi?
Tara taban nerede?
Çorba koyayım mı annem, içer mi Elif?
Ha?
Ha?
Tarhana çorbası hadi gel koyayım da içsin kızım. Gel.
Döndür döndür.
Acıktım.
Bölgesi. Her yere ev koyuyoruz ya. Bu fakir evi oldu bu arada. Bölgesi. Yol yapalım şöyle, çok güzel olsun.
Nam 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 nam. Çanane yok. Çanane yok. Banane yok. Çanane yok. Banane yok. Çanane yok.
İptal.
Banane yok.
Dur ya, yapamadım.
Çanane yok. Bana sanki çanane vermişsiniz gibisiniz adında.
Oldu. Oldu lan. Ay ben de döndüre basıyorum ya.
Sen ne diyeceksin bana? Bir de
Yo, sen yersin anneciğim.
Anam ne yapmışım lan ben öyle.
Olur.
Neyse böyle olsun.
benim yanımda mı?
Olur kepçe.
Köprü olsun da.
Benim yanımda mı oturacak?
Nerede oturayım?
Şu bu arada evet.
Yanımda.
Oturalım, konuşuruz.
Şunu silelim.
Demek benim bugün kızım ayakkabı giydi çıkarttı ha?
Hı hı.
Döndür döndür bölgesi. İkiye şey. Bu kasaba olsun.
Bir de.
Biraz daha koyayım mı?
Köy gibi bir şey.
İki taş.
Döndür. Ne kadar aç gözüm ya.
Ekmek de al.
Her yere ev koyuyorum.
Baba.
Yeşilliklere bile ev koyuyorum.
Tamam,
Nüfus çok önemli.
özledin beni?
Köprümüz var burada bir tane.
Ben oturmayacağım.
Ama hep arkadaşlarınlaydı, oyunlar değil mi?
Burada bir kişilik evimiz var.
Ben eve gittim. Annemi özledim diye ağlamıyorum.
Ah canım benim.
Sınıfımı şöyle bir şey yok.
Ay yanlışlıkla şeye bastım. Neyse ya, hepsini bunlardan koyalım şöyle. Zengin evleri olsun.
Var mı öyle biri? Kim o?
Niye ağlıyorsun?
Kız mı?
Niye ağlıyorsun diyor.
Sen mi diyorsun niye ağlıyorsun diye?
Hayır, öğretmenler diyor. Ben ne
He, şöyle denize bakmasın bu da.
Sen söyleme tamam mı anneciğim?
Şöyle.
Gerçi ben öğretmenim de ben diyor.
Burada da bir videonun daha sonuna gelmişiz. Artık görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun 3. bölümünü de çekeceğiz. Çünkü bir türlü bitmiyor. Bir türlü bitmiyor.
Bölgesi dur bir. Hazır bitirirken birkaç tane daha şey koyalım, dur bir. 2 kişilikten koyalım. Hatta 4 kişilikten koyalım. Fakir evi de bu kadar fakir evi olmasın yani. Döndür döndür. Bölgesi. <coughs> Burası kasaba oldu. Evet arkadaşlar, burada bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.